Merhaba, Milli Eğitim Kitabı 6. sınıfta çarpanlar katlar bölümündeyiz. Alıştırmalara bakalım. 110 sayısının çarpanlarını ve 1000'den küçük katlarını bulunuz demiş. Çarpanlarını bulmak demek aynı zamanda bölenlerini bulmak demektir. 110'u nasıl yazabilirim? 1 çarpı 110, 2 çarpı 55, 3'e bölünmez, 4'e bölünmez, 5'e bölünür. 5 çarpı 22, 11 çarpı 10 şeklinde yazılabilir. Bunlar çarpanlarımız. 1, 110, 2, 55, 5, 22, 11 ve 10 çarpanlardır. 8 tane çarpanımız var. 1000'den küçük katlarını bulunuz. Katlar katlayarak yazmak demektir. 110, 110 daha ekledim, 220, 330, 440, 550, 660, 770, 880 ve 990 ile son bulur. Tüm çarpanları olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Tüm çarpanlarım buysa gökkuşağı yöntemiyle bakalım. 1 çarpı 50, 2 çarpı 25, 5 çarpı 10. Bu durumda sayımız nedir? 50 sayısıdır. Çünkü tüm çarpanlarımın zaten bunlar olduğunu söylüyor. 250 doğal sayısı aşağıdakilerden hangisinin doğal sayı katı değildir? 25'in 10 katıdır. 50'nin 5 katıdır. Katı demek bunlara bölünebilir. 75'e bölünebilir mi? Hayır, bölünemez. Diğer şıkkımıza bakalım. 125'in 2 katıdır. Ama 125 ile tam bölünmez. Aşağıdaki tabloda verilen doğal sayıların 2, 3, 4, 5, 9 ve 10 ile bölümünden kalanları yazınız. Şimdi bakalım. 2 ile bölünebilme kuralımız neydi? Son basamağına bakıyorum. Çift. Çift olduğu için tam bölünür. Kalanım 0'dır. 3 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamına bakıyorum. 16. 16'yı 3'e böldüğümde kalanım 1. O zaman bu sayının kalanı da 1'dir. 4 ile bölünebilmede son iki basamağa bakılır. 29'u 4'e böldüğümde 7 kere 4 28. Kalan 1. 5 ile bölünebilmede son basamağa bakılır. 6'yı 5'e böldüm, kalan 1. 9 ile bölünebilmede bütün basamaklar toplanır. 9, 8, 17, 7 daha 24. 24 9'a böldüğümde kalanım 6. 10 ile bölünebilmede son basamağa bakılır 3. Kalanım 3'tür. 96 sayısı hangisine kalansız bölünemez? Çift birler basamağı çift olduğu için 2 ile bölünür. Son iki basamağa baktım, 96 4'e bölündü 24 bölünür. Bu sayı 3 ile bölünebilir mi? 9 ile 6 topladım 15. Evet. 2 ile zaten bölünürdü. 6 ile bölünür. Rakamları toplamı 9'un katı mıdır? Rakamlarını topladım 9 ile 6 15. 9'un katı değil. Bölünemez.
2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10 ile bölümünden kalanları bulunuz. 2 ile bu sayı bölündüğünde tam bölünür, kalanım 0'dır. 3 ile bölümde rakamları topluyorum. 7, 2, 9, 10, 18 tam bölündü, kalanım 0. 4 ile bölüme geldik. Son iki basamağı 18'e baktım. 4'e böldüm, kalanım 2. 5 ile bölüme geldik. Son basamağı 8'e baktım. 5'e böldüm, kalanım 3. 6 ile bölünebilmeye geldik. Bu sayım 2 ile tam bölünür. 3 ile bölüme bakalım. 7, 9, 10, 18 tam bölünür. Kalanım 0. 9 ile bölümde rakamlarını topladık. 9, 18 kalanım 0. 10 ile bölümde sadece birler basamağına baktım. Kalanım 8'dir. 10 ile bölümünden kalan kaçtır? 10 ile bölünebilmede sadece birler basamağına bakılır. O zaman kalanım 5 yapar. 5 ile bölümünden kalanı sormuş. Sadece birler basamağına baktım. 7'yi 5'e bölüyoruz. Böldüğümde kalanım 2 yapar.